Al pompa.
Buranın esnaflarından birisiyim. Yasaktan ötürü insanlar kendi hayatını düşünmüyor kesinlikle. Şimdi nasıl diyeceksin? Şuradaki bütün insanların %80'i buraya gezmeye, dolaşmaya, yani ihtiyaçları olmadığı halde çarşıya gelen insanlardır. Ben şahsi kendi iş yerim burada olmasına rağmen yani gelmekten nefret ediyorum ara sıra. Çünkü niye? Evde annem var, babam var, yaşlı nenem var, dedem var. Yani Allah etmesin en kötüsünde onlara bulaştırma imkanım olsa, çünkü vicdan azabından yani ben kendi kendimden kurtulamam. Ama şuradaki gördüğüm bütün insanların şimdi bir de şu saat, yani gördüğünüz saat 10.30 olmamıştır. 12'de bir de gelin şuradaki hali görün. Yani bu insanların 3 katı oluyor burada.
Ben burada esnafım. Bu insanlar yani burada çoğunlukla boş gezen insanlar. İşi olmayan, öyle gezmeye çıkan, bir de çocukları çıkartıyorlar yani. Bu kadar tehlikeye rağmen çocuk çıkartıyorlar. Mesela ben iki tane maske takıyorum. Çünkü neden? Benim evde ailem var, çoluk çocuk var yani. Ben aileme bakıyorum. Mecburen buraya geliyorum. Benim işim olmasa ben dışarı çıkmıyorum. Neden? Burada çalıştığım için mesela yani çalışmak zorundayım, geçinmek zorundayım buradan. Ama bakıyorum ki insanlar boştan yere geziyorlar yani. Burası çarşı. Tehlikeli olan bir bölge burası. İnsanların toplandığı alan. Birçok insan yani işini bitirip gitmeli. Artık yaşlılar da geziyor burada. Yaşlılar çok risk taşıyor. Polis olsa çarşıda yani bir ceza yazsalar tamam, böyle sıkı denetim olsa inanın ki hiçbir tane göremezsiniz burada. Adam maskesiz geziyor. Polis tak diyor, tamam. Maske takıyor, 50 metre yürüyor. 50 metre sonra ondan sonra maskeyi indirip atıyor.
Bak abi yetmiyor da ben hesabım da bak iki tane tahmin yine
Konuşalım, bekle 5 dakika.
Arkadaş da dürümcü burada.
Hı hı. Açtım bak. Yavaş yavaş dönüyorum.
Çok şey yapmana şey.